Sevindirici bir haber vermek istiyorum. Altyapımızda iyi bir altyapımız var. Biliyorsunuz U21 ligi kapatıldı. Şu andaki en üst düzey altyapı ligimiz Türkiye'deki U19. U19'da bugün Beşiktaş'ı 4-1 yendik. En yakın rakibimiz. Evvelsi haftada deplasmanda diğer rakibimiz, bu sene pek rakip olamadılar yani Beşiktaş, biz birinci, Beşiktaş ikinciydi. Deplasmanda ise oldukça sert geçen bir maçta Fenerbahçe'yi kendi sahalarında 2-1 yendik. Bitime de gördüğüm kadarıyla fikstürden bir 3 hafta daha var. İnşallah şampiyon olacak altyapımız. Dolayısıyla sevgili başkan adaylarına, saygıdeğer başkan adaylarımıza da altyapımıza daha alıcı bir gözle bakmalarını biz başkanlık divanı olarak önermek istiyoruz.